Uyuyor hala.
Dua et de uyandığında düzelmiş olsun.
Ben geldim. Abi kusura bakma ya, anahtarımı unutmuşum bu sefer. Ne oldu?
Girme sakın.
Neden?
Dur. O şekilde giremezsin. Bir kişilik okuldan geliyorsun. Üstün başın mikrop dolu.
Ne oluyor ya? Şaka mı yapıyor abla?
Bekle orada. Basma sakın içeri.
Niye eskiden olduğu gibi davranıyor? Şaka yapıyor değil mi?
Neriman, ablam bugün pek iyi değil.
Neden? Niye iyi değil ki? Ne oldu?
Şuna bas. Hah.
Sen istersen dediğini yap.
Çıkart o üstündekileri. Babayı düşünmek zorundayım herhalde. Çıkar.
Safiye, yapma.
Karışmayın. Allah Allah. Üstün başın pislik içinde. Mikrop kapar baba. Hasta mı olsun istiyorsun? Çıkar koy şunu.
Şey yapsam abla, sabahlık giysem üstüme.
Olmaz dedim. Sadece baba değil. Artık Naciye de. Tamam, bundan sonra daha çok dikkat edeceğiz. Hadi. Çıkar. At içine.
At Neriman, çıkar at onun için hadi.
Hadi. Duymadın mı? Üstündekiler de pis. Böyle giremezsin. Çıkar.
Pis değiller ki ama ben dün eve nasıl geldiysem bugün de öyle geldim. Pis değiller abla.
Neriman, tamam hadi çıkar montunu at oraya.
Çıkar. Değdirme hiçbir yere. Değdirme. Değdirme. Banyoya doğru banyoya. Geç çabuk. Değme bir yere. Değme. Ne bakıyorsunuz? Ailemin iyiliğini düşünmek zorundayım. Ne yapayım?
Han. Ha abla. İyi uyanmışsın, iyi bari. Yemek getirdim size. Hani belki yapmaya fırsat bulamamışsındır diye ben getireyim dedim.
İstemez, götür onu.
Niye ki? Size yaptım bunu ben.
Naylona bas sadece, naylona. Başka bir yere basamazsın. Kapı da açık duruyor, içeri toz giriyor, kötü hava giriyor, pis hava giriyor. Tamam, kapat kapıyı. Yaklaşma bana, şuraya bas.
Han sen bunu al.
Gülben, anlamadın galiba.
Onu ne babaya ne de Naciye'ye yediremem ben.
Ben yaptım abla bunu. Kendi evimde yapıp getirdim.
Tamam ben de onu diyorum. Allah Allah. Sen artık başkalarıyla başka bir evde yaşıyorsun. Ben senin mutfağın temiz mi pis mi bilmiyorum. Yani kusura bakma. Özenmişsin, emek vermişsin sağ ol. Ama yiyemeyiz biz hiçbirimiz onu.
Anladım. Tamam, sıkıntı yok abla. Sen yemek yapabildin mi? Babanın ilaç saati geliyor da geç kalmasın diye.
Tamam gireceğim başlayacağım şimdi. Allah Allah. Adamı aç bırakacak değilim herhalde.
Tamam, o zaman beraber yapalım, daha hızlı olsun, olur mu?
Olmaz. Mutfağıma giremezsin artık. Kusura bakma.
Safiye.
Mutfak benim mutfağım, kardeş benim kardeşim. Karışma. Hah, tamamdır her şey hazır. Han, çağır hadi Neriman'la babayı.
Abla, onlar gelmeden biz seninle bir konuşsak mı?
Neyle ilgili?
Naci sana bir şey söylemiş. Sen de biraz yanlış anlamışsın. Kafanda büyütmüşsün belki.
Baba, Neriman, hadi sofra hazır gelin. Hah. Ne var ne bakıyorsun Neriman? Geç hadi. Allah Allah. Baba, hah baba. Gel. Hadi geç. Baba bak bu su artık sizin suyunuz. Sadece siz içeceksiniz. İkiniz için tamam mı? Hah, onu içeceksiniz siz. Karıştırmayın sakın. Bizim suyumuz farklı.
Neden? Ne var o suda?
O mineralli, vitaminli.
E tamam ne güzel işte herkes içsin işte Safiye.
Olmaz. Şifalı o su. Bizim su... Aa ben unutmuşum. O farklı. Siz ikiniz bunu içeceksiniz. O vitamin çünkü. Getiriyorum. Allah Allah nasıl unuttum ya.
Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi ya? Delireceğim yoksa ben çünkü.
Kimse üstüne gitmesin. Duydunuz mu beni?
Baba sen ablamı görüyor musun? Yani eskisinden beter olmuş. Ne olmuş olabilir ki bir günde ben anlamıyorum. Neden bu kadar üstünüze gidiyor sizin? Tamam senin şekerin var, tansiyonun var. Naci Hoca'nın neden yani?
Heh. Tamamdır. Kaldırın tabakları koyayım hemen hadi. Aman baba. Naci sana zahmet sizinkini sen koy.
Ha. Neriman ne bakıyorsun? Versene bardağını. Hah. Ha. Oh. Bak mis gibi zerdeçallı mercimek çorbası yaptım. Bol soğanlı. Ver Neriman. Bana bak. Sen iyice temizlendin değil mi?
Hı hı, temizlendim.
Ha, tamam. Neriman ne düşündüm? Diyorum ki sen bir süre okula gitme. Hatta konuş ara okulu. De ki ben ikinci dönem gelmeyeceğim. Ben duydum bilgisayar milgisayar uzaktan oluyormuş o işler çünkü.
Neden ama? Yani ben niye okula gitmiyorum ki?
Allah Allah. Bilmiyor musun? Tedbiren yani. Bütün o hastalıklar kalabalıklarda oluyor Allah göstermesin. Eve mi taşıyacaksın bir de? Onunla uğraşacağız Allah korusun. Naci sen de. Bana bak o kitapçıya gitmiyorsun ha. Zaten giren çıkan belli değil. 50 kişi girip çıkıyor. Yani bir de sürekli paraya dokunuyorsun. Para en fenası. Zaten içerinin tozu, kiri, insanın astımı yoksa bile astım yapar. Allah korusun sen de gitmiyorsun bir süre.
Ne kadar bir süre Safiye? Madem eve kapalı kalacağız bari süresini bilelim. Ne zaman bitecekmiş bu dışarıdaki mikrop salgını?
Ben bitti diyene kadar Naci. Tamamdır. Hadi bakalım. Helal. Su iç baba. Afiyet olsun herkese. Anlaşıldı değil mi? İkiniz de gitmiyorsunuz. Ona göre. Hadi afiyet olsun. Baba üfleyerek git, çok sıcak çünkü.
Safiye bir konuşalım ha.
Han, sen de gitmiyorsun işe. Hoş zaten gittiğin yok da. Tamam gitme artık bir süre daha. Babaya da bir yürüyüş bantı alalım. Bir güzel şey yaparız. Evde yürür temiz temiz, tamam mı?
Abla, anladık. Biraz endişelenmişsin. Ama şimdi bunu böyle sakin bir kafayla konuşalım, tamam mı? Her şeyden önemlisi babanın temiz hava alması lazım. O yüzden dışarı çıkması gerek. Bu kızın okuluna gitmesi gerekiyor. Eğer Naci'yi de çok düşünüyorsan zaten çalışması gerektiğini biliyorsundur.
Tuz. Tuz koymadım baba. Ben senin için koymadım. Naci sen de çok da...
Ya yeter, çıldıracağım artık ha, çıldıracağım ya. Abla bak korkmaya başlıyorum artık. Bizi bu eve tıkamazsın. Kendin de tıkılamazsın. Ya daha o gün çıktık seninle ne güzel gezdik tozduk. Dönme dolaba bindin sen ya. Abla. Ama baba.
Leke var bunda. Leke var bayağı. Ben temizlemiştim. Her tarafını temizlemiştim ben bunu. Nasıl kalır ki leke? İyice temizleyememişim. Yetmemiş demek ki. Ben mutfakta bir temizleyip geleyim bunu hemen.
Allah Allah. Çıkmadı bir türlü bu ya. Niye çıkmıyor? Hayret bir şey. Allah'ım ya Rabbim ya. Delireceğim, bu benim kaç yıllık deterjanım. Ondan da değil. Yok, bu çıkmıyor. Ne yapayım artık, yukarı kaldıracağım.
Safiye, istesen de istemesen de konuşmamız lazım artık.
Neyi konuşacağız Naci, bardağı mı?
Senin bu halini Safiye. Tamam benim suçum. Seni hazırlamadan pat diye söyledim. Erken davrandım. Bak, test sonuçlarım Amerika'dan gelecek. Ben yarın doktora gidiyorum tekrar.
Naci sus. Git içeri yemeğini ye. Çorbanı soğuttuğunu farkında mısın? Ben o çorba için ne kadar emek sarf ettim sen biliyor musun?
Safiye böyle yapma. Konuş benimle lütfen.
Ben ne yapıyorsam bu ailenin iyiliği için yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim.